Herkese yeniden merhaba hanımlar. Kanaviçe seccademizi işlemeye devam ediyoruz. Şimdi kızlar, çiçeğimizin şuradaki çıkıntısı var ya, en içeri doğru olan şu çarpı sırası. Bu çarpı sırasını birinci sıra olarak sayalım. Üzerindeki iki ve üç. Bu sıradan arkadaşlar sağ tarafa doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane boş kare saydım ve sağ alt deliğinden şuradan iğnemi çıkaracağım. Çiçeğimizin yaprağına geçtik şimdi. Daha sonra burada tam ipimin tam çaprazına batıyorum ve ilk çarpımı başlatıyorum. İkinci çarpıyı yapalım. Toplamda sekiz tane çarpımız olacak bu sırada. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi geriye döneceğim. Bu sekiz çarpımı tamamlayacağım. Şöyle yapalım. Şimdi son sekizinci çarpımı tamamlamak için battım. Düz bir şekilde hemen alttaki delik var ya, şimdi çıktım. Bunun solundakinden çapraz bir şekilde iğnemi çıkarıyorum. Buraya on bir tane çarpı yapacağım şimdi. Bir alt sıraya geçtim.
Geriye dönüp tamamlayalım. Son çarpıyı da tamamlayıp yukarıda olduğu gibi düz değil, hemen sol delikten çapraz bir şekilde çıktım. Bir alt sıraya indim. Şimdi bu üçüncü sıraya on dört tane çarpı yapıyorum. Geriye döneceğim. on dört çarpımı tamamlıyorum şimdi.
Şimdi bir alt sıraya iniyorum. Aynı şekilde düz değil. Hemen solundaki delikten çıktım. Bir alt sıraya indim. Şimdi bu sıraya sekiz tane çarpı yapacağım. Bazen ip kıvrılıyor arkadaşlar. Ee, kıvrılınca böyle iğneyi parmağınızı da şu şekilde döndürerek ipi düzeltebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yaptım. Şimdi geriye dönüyorum. Bu sekiz çarpımı tamamlıyorum. Şimdi son çarpıyı da tamamlamak için battım. Bu sefer düz bir şekilde hemen alttaki boş delikten çıktım. altı tane çarpı yapıyorum. Geriye dönüp tamamlıyorum şimdi. Şimdi bir alt sıraya inerken bu sefer düz değil, solundaki delikten çapraz çıktım. altı tane çarpı yapıyoruz şimdi. Tamamlayalım.
Düz bir şekilde hemen alttaki boş delikten iğnemizi çıkaralım. Bu sefer beş tane çarpı yapalım. Yine düz bir şekilde hemen alttaki boş delikten çıktık. dört tane çarpı yapacağız şimdi. Tamamlıyoruz. Bir alt sıraya ineceğim ve düz bir şekilde hemen alttaki boş delikten bir alt sıraya indim. Son kez buraya üç tane çarpı yapalım kızlar. bir, iki ve üç. Tamamlayalım bu üç çarpıyı. İğnemizi alttan çekelim. Şimdi yaprağımızın bir kısmını bu şekilde açık tonda yeşille yaptık. Diğer yarım olan kısmını da bu şekilde koyu yeşil renk ipimi takacağım ve devam edeceğim. Şimdi kızlar, yaprağımızın şu ara kısmında bir sıra boşluk bırakacağız. Sonra altındaki sıraya yeşil çarpılar yapacağız şuradan. Şimdi burada bir çıkıntımız var ya, bu çarpının uç kısmı. Bunun hemen altındaki delikten şuradan iğnemi çıkaracağım. Şöyle işaretimi koyuyorum.
Ve iğnemi çıkardım kızlar. Yani şurada bir, iki, üç, dört, beşinci üstten beşinci sıra burası. iki kare boşluk bırakıp iğnemi çıkardım. Şimdi buradan sağ tarafa doğru çarpılar yapacağız. Şöyle tam net göstereyim. Çaprazına battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde sekiz tane çarpı yaptım. Geriye dönüyorum şimdi. Çarpılarımı tamamlayarak devam ediyorum. Şimdi burada iğnemi çıkaracağım yer düz bir şekilde değil de hemen alttaki boş delik burası. Bunun solundaki bir ikinci delikten şuradan çıkarıyorum. İpimi çekeyim kızlar, daha net anlaşılıyor yeri. Şöyle göstereyim. Buraya altı tane çarpı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı yapmak için battım. Battığım yerden sonra iki kare sayıp ikinci karenin sağ alt deliğinden iğnemi çıkarıyorum. Ve buraya dört tane çarpı yapıyorum şimdi.
iki, üç ve dört. Arada iki kare boşluk bırakmış oldum yani. Şimdi geriye dönüyorum ve çarpılarımı tamamlıyorum. Çapraz bir şekilde geri döndüm. Aradaki iki karemi yine boş bıraktım. Şimdi bir alt sıra inerken düz bir şekilde değil, hemen solumdaki delikten çıktım. Şu şekilde altı tane çarpı yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı yapmak için battım. Battığım yerden sonra bir, iki, üç, dört kare saydım. Dördüncü karenin de sağ alt deliğinden iğnemi çıkardım. Yan tarafa geçtim. Buraya da şimdi dört tane çarpı yapacağım. Geriye dönüp tamamlıyorum şimdi. Önce buradaki dört çarpıyı tamamlıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Buradaki altı çarpıyı tamamlıyorum şimdi. Bir alt sıraya inerken aynı şekilde düz değil, hemen solumdaki delikten çapraz çıktım. Şu şekilde altı tane çarpı.
Geriye dönüp tamamlıyorum şimdi bu altı çarpıyı. Aynı şekilde düz değil, hemen solundakinden çapraz çıktım. Ve yine altı çarpı. Tamamlıyorum. Şimdi bir alt sıraya inerken düz değil, şöyle çapraz bir şekilde hanımlar şu şekilde iğnemi çıkarıyorum. Çıkardığım yerde şuradaki çarpılarımın bitiş hizasında ilk boş delik arkadaşlar, şöyle. Şimdi buraya sağ tarafa doğru devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Buraya da sekiz tane çarpı yaptık. Tamamlayalım.
Şimdi bir alt sıraya ineceğim. Düz bir şekilde hemen alttaki delikten değil, onun solundan şu şekilde çıktım. Bir tane çarpı yapmak için batıyorum. Battığım yerden sonra bir iki kare saydım. İkinci karenin sağ alt deliğinden çapraz bir şekilde iğnemi çıkardım. Buraya beş tane çarpı yapıyorum şimdi. Ve tamamlıyorum. Önce buradaki beş çarpımı tamamlıyorum. Çapraz bir şekilde yan tarafa geçtim. Buradaki tekli çarpıyı tamamlamak için battım. Şimdi düz bir şekilde değil, solumdaki bir ikinci delikten şöyle tekrar göstereyim. Düz bir şekilde hemen altımdaki delikten değil, solumdaki bir ikinci delikten iğnemi çıkardım. Şimdi buraya iki çarpı tamamlayalım. Yine aynı şekilde düz değil, bir ikinci delikten çapraz çıkalım. Ve buraya iki tane çarpı yapalım yine. Bir, iki. Tamamlayalım. Ve iğnemizi alttan çıkaralım. Evet kızlar, çiçeğimizin sağ taraftakini yaprağını bu şekilde tamamladık. Bir sonraki video ile sol taraftaki yaprağına geçeceğiz ve seccademizi işlemeye devam edeceğiz. Lütfen videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.